Merhabalar. Bu videoda Deneyap Blok üzerinden ilk uygulamamızı oluşturacağız. Deneyap Blok sayfasına giriyoruz. Burada Deneyap Blok'la ilgili gerekli olan uygulamayı biz daha önceden yüklemiştik. Bakın şurada Deneyap Kart web uygulamasının yüklü olduğunu ve görev yöneticisinde çalışır durumda olduğunu görüyorum. Şimdi tekrar bu blok uygulamasına dönüyorum. Burada Deneyap sekmesi var bakın. Buradaki kütüphaneyi kullanmamız lazım. Yapacağımız bütün uygulamalarda mutlaka bu kütüphaneyi kullanmamız lazım ki ilgili olan pin bağlantıları ve gerekli olan altyapı dosyaları bu kütüphanenin içerisinde mevcut durumda. Bunu yükledikten sonra bakın yine bu Deneyap sekmesi altında bulunan kurulum ve döngüyle ilgili blokları buraya yerleştiriyorum. Şimdi burada yapacağımız işlemler tamamen sürükle bırak üzerine. Yani ben burada bir bloğu kullanmak istediğim zaman bunu şuradaki ortadaki sahneye sürükleme yöntemiyle bakın taşıyorum. Bazı blokları sadece bir defa kullanabiliyoruz. Mesela kurulum ve döngüyü bir defa ben buraya attığım için burada tekrar atma işlemini, yani sürükleme işlemini yapamıyorum. Bunu silmek için bakın burada sol tarafa sürükleyebilir ya da şuradaki çöp kutusunun içerisine bırakabiliriz. Yine bakın ekrana yakınlaşıp uzaklaşma işlemlerini burada yapabilir. Şuradan da standart görünüme geçiş yapabiliriz. Tekrar geldik Deneyap buradaki sekmesinin üzerine kurulum ve döngü bloğunu buraya taşıyorum. Bu kurulum kısmında temel olarak bir defa çalışacak tanımlamalarımızı bu bloğun altına ekliyoruz. Döngüde ise sürekli çalışacak bloklarımızı oluşturuyoruz. Bu sürekliden kastımız hani sonsuza kadar çalışacak ancak yeni bir kod yüklenene kadar ya da kartın enerjisini kesene kadar sürekli çalışacak olan bloklar bu döngü bloğunun altında çalışacaktır. Şimdi bunları yerleştirdik. Sonra giriş çıkış pinlerimize bakıyoruz. Bakın burada da dijital pinlerle ilgili kontrol işlemleri var. Biz ilk uygulamamızda dijital pine yaz bloğunu kullanacağız. Peki uygulamamız ne olacak? Herhangi bir devre bağlantısı yapmadan Deneyap Kart üzerinde bulunan, bakın şöyle pin yapısına bakalım. Burada 5 numarada bulunan RGB bir LED bulunmakta. Bunun kontrolünü sağlayacağız. Bakın şurada dahili olarak bir tane RGB LED'imiz var. Bu da bakın şuradaki D2, D3 ve D10 numaralı pinlere bağlı olarak çalışmakta. Biz mesela buradan D2'den sinyal gönderdiğimizde, D3'ten sinyal gönderdiğimizde ya da D10'dan sinyal gönderdiğimizde buradaki LED'in durumunu ya da rengini değiştirmiş olacağız. RGB LED dediğimiz LED'ler üzerinde 3 farklı temel renk bulunan kırmızı, yeşil ve mavi renklerinden oluşan bir LED'den meydana gelmektedir.
Bu LED'in üzerine biz farklı sinyal dalgaları göndererek de değişik renkler oluşturabiliriz. Yani neden bahsediyoruz? İşte kırmızıyı tek yakabiliriz, yeşili tek yakabiliriz. Kırmızı ile yeşile birlikte sinyal göndererek farklı bir renk de oluşturabiliriz. Şimdi bağlantıları burada gördükten sonra, yani bunlarla bütünleşik olduğunu söyledikten sonra, D2, D3 ve D10 ile bütünleşik olduğunu söyledikten sonra tekrar kodlama işlemine biz buradan dönebiliriz. Şimdi de diyoruz ki burada D2'yi aç dedik. Bakın buradan sağ tuşla çoğalttım ben. Bunu da çoğalttım. Bir de burada D3 var. Bakın bir de D10 var. Buradan istediklerimizi kullanabiliriz. Ancak RGB LED'ine bağlı olan pinler bu D2, D3 ve D10 pinlere. Şimdi ben bunların hepsini aç dersem tabii ki değişik bir şekilde yanar. Buradaki mantığı anlamamız lazım. Şimdi Deneyap kartın üzerinde bulunan RGB LED ortak anot bağlantısına sahip bir RGB LED. Yani bunun bir bacağı zaten 5 volt, daha doğrusu 3.3 volt uygulanmış bir şekilde hazırda bekliyor. Biz buradan göndereceğimiz low sinyali ya da düşük sinyali ya da kapalı sinyali ile LED'in yanmasını sağlayacağız. Yani şu şekilde diyelim ki biz buradaki D2 pinine bağlı şuradaki bacağa 0 sinyali gönderdiğimiz zaman bu kırmızı yanar ya da buradaki yeşil bacağa biz sinyal gönderdiğimiz zaman, 0 sinyal gönderdiğimiz zaman buradaki LED yeşil renkte yanar. Peki yüksek gönderirsek herhangi bir işlem olmuyor. Neden? Zaten bir ucu lojik olarak 3.3 volta bağlı olduğu için, yani ortak anot olduğu için biz buradan devresini tamamlamasını sağlamak için düşük sinyali gönderdiğimizde buradaki LED yanacaktır. Şimdi bu mantıkla bloklarımızı tekrar oluşturalım. Ben ne istiyordum? Kırmızı rengin yanmasını. Bakın kırmızı D2'ye bağlı ancak biz buna kapat sinyali gönderdiğimizde bu LED yanacak. Aynı şekilde D3 ile D10'a da aç sinyali gönderdik. Bakın farklı durumlar da oluşabilir burada. Yani bir sonraki adımda biz bunların açık ve kapalı durumlarını değiştirebiliriz. O yüzden bunların açık olduğundan ben emin oldum. Burada zamanla ilgili bloklarıma geldim. Bakın bu işlemi yaptıktan sonra belli bir süre beklemesini istiyorum. Bu da 0.5 saniye olsun diyorum. Dilersek bu süreyi arttırabilir ya da azaltabiliriz. Burada 0.5 saniye bekledikten sonra bakın LED'in buradaki RGB LED'in durumunu değiştiriyorum. Bunları çoğalttık. Şuradan.
Bu sefer kırmızıyı kapattım. Yani aç konumuna gönderip ortak anot olan LED'imin her iki ucuna da lojik bir göndermiş oldum. Bu sefer devresini tamamlamayacak. Ancak ben buradan yeşil bacağa bağlı pinin sinyalini kapat olarak gönderdiğim zaman yeşil led yanacak. Bakın yine buraya bekleme ekledim. Bakın buradaki pinleri çoğaltmaya devam ediyorum. Sağ tuşta çoğalttık. Buraya bekleme ekledik. Ne yapacağız bu sefer? Maviyi kapat konumuna getirip mavi ledin yanmasını sağlayacağız. Devam ediyoruz. Şimdi eldeki 3 tane pine birer defa sinyal gönderip yakma işlemini yaptık. Bir sonraki aşamada ne yapacağız? İki pine birden bu sefer sinyal gönderip farklı bir renk oluşturmaya çalışacağız. Mesela kırmızı ile yeşile sinyal gönderdiğimiz, yani yaktığımız zaman ikisini birden sarı olarak LED'in yanmasını gözlemlememiz gerekiyor. Şöyle biraz daha küçültelim. Bunu da yaptık. Bakın tekrar çoğalttım. Bunu da çoğalttım. Ve bekleme oluşturdum burada. Bakın bu sefer kırmızıyla birlikte maviye sinyal göndermiş oldum. Burada da muhtemelen magenta dediğimiz renk oluşacak. Tekrar bunları çoğaltıyorum. Buradaki durumda da bakın kırmızıyı sinyal göndermeyi bırakıyorum. Yeşille birlikte mavi sinyal olarak gönderiyorum. Ve buradan muhtemelen bize renk olarak siyan rengi oluşacak. Burada da bir bekleme oluşturduktan sonra son olarak ben buraya muhtemelen bu 7. durum, bakalım 1. 2. 3. 4. 5. 6. ve son durumda 7. durumumu oluşturuyorum. Buradan da beklemeyi oluşturup döngünün tekrar başa dönmesini sağlayacağım. Burada da hepsine kapat sinyali gönderip hepsinin yanmasını sağlıyorum. Bu üçünün renklerinin karışımından sonra da ortaya beyaz renk çıkacak ve bakın yukarıdan başlayacak kodlar. Buradaki bütün işlemleri tamamladıktan sonra sırayla tekrar döngü başa dönecek ve bu işlem sürekli olarak tekrar edecek. Bizim programımızın çalışma mantığı bu şekilde oluşturduk. Dilerseniz siz buraya 8. durum olarak da hepsine aç sinyali göndererek LED'in sönmesini de sağlayabilirsiniz. Şimdi Deneyap kartımızın bağlantısını kuralım.
Evet, Deneyap kartın bağlantısını kurdum. Şimdi buradan yükle dediğim zaman yine hatırlarsanız burada derleme işlemi yapabiliyorduk. Ancak şu an gerek yok. Yükleme işlemini doğrudan yapacağız. Yine bakın şurada yükleme adımlarını görebileceğimiz gibi şurada da kodların Arduino IDE karşılıklarını da görebiliriz en sağ tarafta. Şayet buna da ihtiyacımız olursa buradaki kaydet düğmesine basarak bu ino dosyasına da bilgisayarımıza indirip kullanabiliriz. Şimdi yükleyelim kodları. Bakın önce derleme işlemi yapıyor. Biz bunu daha önce de yapmıştık. Bunun için Deneyap uygulamasının, Deneyap Blok uygulamasının bilgisayarımızda yüklü ve çalışıyor olması gerektiğini de söylemiştik. Bakın kodlar yüklenmeye başladı. Tamamlandığı zaman burada gördüğümüz gibi RGB LED'in üzerinde renklerin sırayla yandığını görüyoruz.